Apsu henüz hiçbir şey yaratılmamışken ve tanrılar henüz doğmamışken mevcut bulunan tatlı su okyanusunu temsil etmektedir. Tiamat ise bu kadim zamanlardaki tuzlu suyu temsil etmektedir. Bu ikisinin oğlu olan Mummu ise suların üzerinde yükselip dalgalanan buğu ya da sis olarak şeyi betimlemektedir. Kadim zamanlarda bu üç tür varlık birbiriyle birleşerek sonraları evrenin yapısında kullanılacak öğeleri içeren uçsuz ve bucaksız olan bir kütle meydana getirdiler. Henüz ne yer ne de gök yaratılmamıştı. Bu ilksel üç varlıktan sonra Apsu ve Tiamat birlikte Lahmu ve Lahamu olarak adlandırılan ilk Anunnaki çiftini meydana getirdiler. Lahmu ve Lahamu'dan sonra Anşar ve Kişar yaratıldı. Anşar ve Kişar'ın Anu adında bir oğulları oldu. Daha sonra Anu kendi suretinden Ea'yı dünyaya getirdi. Yeraltı sularının ve sihirbazlığın tanrısı olarak bilinen Ea, Mezopotamya panteonunda önemli bir yer elde edecektir. Genç tanrılar hayat dolu olduklarından neşeli ve gürültülü toplantılardan hoşlanıyorlardı. Ancak tanrıların bu tür eğlenceleri yaşlı ve rahatlarına düşkün olan anne ve babalarını rahatsız ederek keyiflerini kaçırmaktaydı. Bu rahatsız edici durumdan hoşnut görünmeyen Apsu, Mummu ile birlikte Tiamat'ın huzuruna çıkarak durumdan rahatsız olduğunu bildirir ve yaratılan bu tanrıların yok edilmesini ister. Tiamat'ın karşı çıkmasına rağmen Apsu'nun kararı kesindir. Durumu duyan tanrılar telaşa ve korkuya kapılırlar. İçine düştükleri bu çaresiz anlarda Ea ortaya çıkar. Diğer tanrıları etrafına toplar ve Apsu'nun saldırısına karşı tanrıların çevresinde sihirli bir çember çizer. Daha sonra kutsal sihirli sözcükler söylemeye başlar. Ea yapmış olduğu bu sihrin uyku verici bir güç olarak Apsu'nun üzerine inmesini sağlar. Apsu derin bir uykuya dalar ve Ea onun krallık tacını başından alır. Apsu'nun gücüne ve görkemine sahip olmasından dolayı onu öldürür ve Mummu'yu da hapseder. Ea zaferinin ardından Apsu'nun jestini kullanarak derin sularda büyük bir ev kurdu. Burayı kendisi ve diğer tanrılar için kutsal bir mekan olarak belirledi. İştar'ın kocası, ölümü ve dirilişi mevsimsel döngüyü simgeler. Yaz kuraklığı mitolojide onun yer altına inişiyle açıklanır.